Gülter, Şahika konusunda kusura bakma. Ama burnu sürtmek zorunda. İnsanın her istediği olmaz.
Olur abi. Biraz daha kalsın. Sonra bir çaresine bakarız. Peki abi, Neriman?
Neriman hala Macit'le buluşuyor. Üstelik ne kadar kızarsam kızayım umurunda değil. Şahika haklı. Benim sözüm daha kızıma geçmiyor. Üstelik Şahika gibi dürüstçe de değil. Yalan söyleyip buluşmaya gidiyor. Hala beni kandırmaya çalışıyor.
Demek ki unutamadı. Aşk abi.
Başkasıyla nişanlı bir adamın aşkı. Neriman'ın layık olduğu bu mu? Başka çare bırakmadı bana.
Ne düşünüyorsun abi?
Yol yakınken Neriman'ın başını bağlamayı.
Neriman. Neriman ne oldu sana?
Fahriye ben çok kötü. Biliyorum. Seni de kırdım, özür dilerim ama inan ne yapacağımı bilmiyorum. Sanki dünya üzerime yürüyormuş gibi geliyor. O kadar yalnızım ki. Neden böyle oldu?
Sen söylemiştin ya bana. Aşktan uzağa, yalnızlık.
Aşk gitti. Yalnızlık kaldı. Sen de gitme, olur mu Fahriye?
Neriman ben kovsan da gitmem, sen merak etme. Ben senin neyin için yaptığını çok iyi biliyorum. Ne kadar büyük acılar çektiğini.
Macit aradı. Bir daha görüşmeyelim dedim. Kapattık.
Demek ki sen bu yüzden böylesin işte. Gerçek duygularını söyleyemediğin için. Şimdi burada böyle karşında olsa ona ne derdin?
Lütfen birbirimizden vazgeçmeyelim derdim. Bitmesin. Ne olur bitmesin. Ne olur. Ne olur bitmesin. Ne olur. Ne olur.
Abi, kiminle evlendireceksin Neriman'ı? Aklında biri mi var?
Evet var. Neriman için en doğru olacak insanı biliyorum.
Kim?
Onu hiç aldatmayacak. Kandırmayacak. Hislerinde gerçek. Onu sevecek biri.
Allah'ım Macit'i bana geri ver. Lütfen geri ver. Lütfen.